Türk Polis Teşkilatı'nın 179. kuruluş yıl dönümü nedeniyle Atatürk Anıtı'nda tören düzenlendi. Tören, Edirne İl Emniyet Müdürü Onur Karaburun ve Türkiye Polis Emeklileri Sosyal Yardım Derneği Edirne Şube Başkanı Ali Bilgin'in anıta çelenk sunmasıyla başladı. Çelenk sunumunun ardından belediye bandosu eşliğinde saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Emniyet Müdürü Onur Karaburun yaptı. Karaburun, güven ve huzurun egemen olması adına büyük bir çaba, olağanüstü bir performans ve kararlılıkla suç ve suçlularla mücadeleyi kesintisiz bir şekilde sürdürdüklerini belirtti.
Temel haklara ve özgürlüklere saygılı, hukukun üstüne bağlı bir anlayışla yürüttüğümüz bu mücadelede en büyük dayanağımızın aziz milletimiz olduğunun farkındayız ve hiçbir şüphemiz yok. Türk Polis Teşkilatı olarak terör, uyuşturucu, organize suçlarla mücadele ederken asayiş ve trafik düzeni ve güvenliğinin sağlanması, suçu önlemede gerekli tedbirlerin alınması konusunda çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Edirne'mizin her bir yerinde, her bir noktasında asayişin sağlanması adına büyük bir çaba sarf ediyoruz. Daha huzurlu ve güvenli yarınların oluşması amacıyla yorulmadan mücadele etmeye kararlıyız. Bu doğrultuda her bir çalışma arkadaşımıza gösterdikleri üstün gayret, fedakarlık ve özveri için teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere canlarını feda eden aziz şehitlerimizi saygı, minnet ve şükranla anıyorum. Kahraman gazilerimize sağlıklı ve uzun ömürler diliyor. Ülkemizin dört bir yanında fedakarca görev yapan siz değerli meslektaşlarıma ve kıymetli ailelerinize teşkilatım adına en derin şükranlarımı sunuyorum. Türk Polis Teşkilatımızın 179. yılı kutlu olsun.
Karaburun'un konuşmasının ardından kentte görev yapan motosikletli polisler ve araçlar kortej geçişi yaptı. Polis ekiplerinin geçişi yoğun ilgiyle izlendi.